Değil, öğretmeniz. Köle değil, öğretmeniz. Köle değil, öğretmeniz.
Arkadaşlar bunu askeriye çeker misiniz?
Evet. Arkadaşlar şimdi bir duamız var. Hocamız bir duamızı okuyacak. Atama ile ilgili dua arkadaşlar. En sonunda hepimiz amin diyeceğiz. Evet, dinliyoruz.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semil alim. Ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya kadiyel hacat ve ya mücüvvet davat, ya kâşifet durru vel beliyat, ya hayyu ya kayyum, ya hayyu ya kayyum, ya hayyu ya kayyum, ya zel celali vel ikram. Ya Rabbi ikram eylemesini seversin, bizlere de ikram eyle. Amin. Allah'ım biz kulların yalnız senden ister ve yalnız senden dileriz. Bizlerin emeğini karşılıksız bırakma. Amin. Çıktığımız bu yolda, bu diyarı gurbette yolumuzu açık eyle. Amin. Bizler birbirimizi tanımayız. Adımız farklı, ilimiz farklı, branşlarımız farklı. Bu farklılıklar sende tek kıldık Allah'ım. Utandırma bizi. Amin. Hakkını ararken haksız duruma düşürme bizleri ya Rabbi. Amin. Emek verdik, umut ettik. Bizi ümitsiz olanlardan eyleme ya Rabbi. Amin. Umudumuzu daim eyle. Amin. Biz istedik ve istiyoruz. İsteten de sensin, veren de sensin. İsteklerimizi hayırlısı ile nasip et. Amin. Bizleri umduklarına kavuşan, korktuklarından emin olan kullarından eyle. Amin. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, kırkların demine devranına, aşıklar, erenler ve peygamberler hürmetine bizlere hayırlar nasip et Allah'ım. Amin. Atanmayı, atandıktan sonra da vatanına, devletine hizmet etmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Amin.
Allah'ım atanamazsak da gönlümüze huzuru, ömrümüze sabrı nasip et. Amin. Sen tek sahibimiz, yüce Rabbimizsin. Duyan sensin, bilen sensin. Buradaki her arkadaşımızın halini de en iyi yine bilen sensin Allah'ım. Halimizi hayır kıl ve bizlere bu eylem sonundaki günlerde ve en kısa zamanda hayırlı atama müjdelerini en kısa zamanda nasip et Allah'ım. Amin. Amin, amin, amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Esselatu vesselam aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselam aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselam aleyke ya Seyyidina vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Allah rızası için El Fatiha.
Allah kabul etsin arkadaşlar.